Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri ve güncellikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Ee, Burak Özçivit'in başrolünde oynadığı Kuruluş Osman dizisinin setini e, Pakistan Cumhurbaşkanı ziyaret etti. Hediyelerini e, takdim ettiler ve e, Burak Özçivit başta olmakla tüm ekip oradaydı. E, şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videomu sona kadar izlerseniz çok mutlu olurum.